Merhabalar. Lastiği Patlak Trende Hiçbir Yere Giderken Mizahi Öyküler kitabımdan bir okuma yapmak istiyorum bugün. Seçtiğim öykünün adı Bir Meslek Edinmeli. Malum meslek çok önemli. Babam beni çok sever, isteklerime asla kayıtsız kalmazdı. Kendisine uzay mühendisi olmak istediğimi söylediğimde beni götürüp meslek lisesinin sebze meyve bölümüne yazdırdı. Babamın sağ görüsüne ve hayat tecrübesine daima güvenmişimdir. Muhterem pederim her zaman iktidar partisini desteklerdi. Bir gün kendisine baba ben bir böbreğimi satmak istiyorum dediğimde öyle bir afalladı ki hangisini satmak istiyorsun diye sordu. Hükümetimizin darda olduğunu görüyorsun. Parayı götürüp hazineye bağışlayacağım baba dedim. Çok duygulanıp ağlamaklı oldu. Böyle hassaslaştığında isteklerimi daha bir ciddiye alırdı. Fırsat bu fırsat. Efendim ben yurt dışına gidip yabancı dilimi geliştirmek istiyorum dedim. Bizim Keramettin St. Petersburg Kız Meslek Lisesi'ne kaydoldu. Çatır çatır İngilizce konuşuyor. Selamet abi Japonya'ya gidip Ubıhça öğrendi. Şu anda gayet güzel Türkçe konuşuyor. Yurt dışı çok önemli yani. Benim de bir miktar gelişmem lazım baba. Olsun evladım. Beytüşşebap'ta bir arkadaşımın çiftliği var. Seni oraya göndereyim dedi. Beytüşşebap nerede baba? Cibuti'de mi? Beytüşşebap'ta fumigasyon kursuna gidersin. Sana sertifika da verirler dedi. Ama ben Feng Shui kursuna da gitmek istiyorum diye yeni bir mazeret ürettim. Sanayide kaportacı Hasan Usta var. Çok iyi kemençe çalar. Sen şimdi onun yanına git, selamımı söyle, sana kaynak ve kaporta yapmayı öğretsin deyip konuyu kapattı. İnsanlar işsizlikten kırılırken babam önemli bir meslek sahibi olmamı çok istiyordu. O diğer babalardan çok daha düşünceli bir insandı. Sanayideki Hasan Usta yeminli kaportacıydı. Yeminli tercüman, yeminli mali müşavir gibi. Memlekette o kadar çok üçkağıtçı vardı ki esnaf odaları yeminli sisteme geçmişti. Yeminli dolmuş şoförü, yeminli tellak, yeminli astrolog, yeminli dansöz filan vardı. Ama bunun da çözüm olmadığını gören ahilik teşkilatı çifte yeminli meslek kursları düzenlemeye başlamıştı. Tekil yeminli kaportacı Hasan Usta bana fizikten birkaç soru sordu ve aldığı cevaplar karşısında yeminle söylüyorum sen salaksın dedi. Benim gerçekten bir baltaya sap olmam gerekiyordu. Babama gittim, bale ve dans eğitimi almak istiyorum baba dedim. Seni kaval ve zurna kursuna göndereyim dedi. Ertesi gün 3 yıllık ücretini peşin ödeyerek beni boks kursuna yazdırdı. Hayatın bin bir türlü hali olduğundan kendimi korumayı öğrenmem gerekiyordu. Babam esasen şiddete ve dayağa şiddetle karşıydı. Bana hayatta bir fiske vurmamıştır. Fakat her Allah'ın günü idmanlarda ve maçlarda bir araba dayak yiyordum. Kendimi hiç korumasam ömrüm boyunca bu kadar dayak yememin imkanı yoktu. Babam bilge adamdı. Sanırım bana bir mesaj vermeye çalışıyordu.
Benim adam akıllı bir işe ihtiyacım vardı. Ne var ki memlekette istikbal vaat eden meslek kalmamıştı. Evcil hayvan psikologları, köpek kakası toplayıcılar, profesyonel sıra bekleyiciler, diplomalı ağaççı kadınlar bile işsizdi. Kaportacı Hasan Usta beni çağırttı. Derhal gideyim, belki kemençe, tulum, violonsel filan çalmayı öğretir diye düşündüm. Kalkıp gittim. Evet, öyküyü burada kesiyorum. Devamını okuyuculara bırakıyorum. Hoşçakalın.